Kıymetli izleyiciler, bugün sizlerle bir soru bir cevap bölümünde eti yenilip yenilmeyen hayvanların tespiti neye göre yapılmıştır? Bunun cevabını vermeye çalışacağız. İslam, insanı maddi ve manevi her türlü zarardan korumak için bir takım kurallar koymuş ve insana zarar verebilecek pis ve iğrenç olan her şeyi habais yani yasaklamış, temiz ve güzel faydalı olan şeyleri de tayyibat dediğimiz bu şeyleri de ise helal kılmıştır. Bu hususta Bakara suresi 168, Araf suresi 157. ayet-i kerimelere müracaat edilebilir. Bununla beraber Kur'an ve sünnette etleri yenilmeyen hayvanlarla ilgili bir liste verme yöntemine gidilmemiş, domuz gibi ismi belirtilen hayvanların yanında bazı hayvanlar için de belli ilke ve ölçüler konulmakla yetinilmiştir. Ayrıca sağlığa zararlı maddelerin tüketilmemesi İslam'ın genel ilkelerinden kabul edilmiştir. Hz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti, Kur'an-ı Kerim'deki yasaklamaları teyit eden ifadelerin yanı sıra necis ve iğrenç yiyeceklerin özelliklerine ilişkin detaylı açıklamaları da içermektedir. Mesela Hz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yırtıcı hayvanların, yani parçalayıcı uzun ve sivri dişleri olan hayvanlar ile yırtıcı kuşların pençesiyle avını parçalayan kuşlar etlerinin yenmeyeceğini özellikle belirtmiştir. Bununla birlikte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bazı hayvanların etlerinin yenilmesine dair hükümler ihtiva eden başka hadis-i şerifler de gelmiştir. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.